Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok komik sincap belgeseller izleyeceğiz. Belgesel sincap videoları izleyeceğiz. Çok çok değişik şeyler var. Nasıl yapıyorlar, nasıl ağzına bütün şeyi takıyorlar, izleyeceğiz. Bu en komiğini izleyeceğiz şimdi.
Bekle bakalım.
Açalım.
Aç bakalım.
Böyle gidiyor. <laughs> Bu kadar ağzını hepsini nasıl dolduruyor arkadaşlar ya. Biz biz bile bu o daha küçük bizden, biz bile bu kadar ağzımızı. Arkadaşlar şuna bakın. Cevizi aldı ağzına, attı, sonra bütün parçalarını ezerek çıkardı ağzından. Bunlar bizden geçti. Bir de bakın tırmanmaya çalışıyor. O da işte bir şey almaya çalışıyor, yapamıyor. Bakın şimdi. <laughs> Oo, düştü. Çok fena düştü arkadaş. Nasıl çıkıyor adam ben. Videomuz bu kadar. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Burada videomuz bitti. Bye bye. beş bin like istiyoruz. beş bin like. Hadi. Bekliyoruz. Bye bye. Bye bye. <laughs> Bye bye.